Herkese merhabalar. Bakalım bugün 8 Temmuz 2025. Çok güzel bir gün başladı benim için. Yeni farkındalıklar, yeni açılımlar için düşünce yapımı nasıl değiştirebileceğimle ilgili ufak ufak çalışmalar yapıyorum. Gerçekten <clears throat> buraya da bir video koymak istedim bunlarla ilgili. Uzun zamandır yükleyemiyordum. Ama kanalımı takip edip abone olup sorularınızı sorabilirsiniz. Bu Temmuz ayı boyunca ücretsiz bir sürü bir sürü eğitim yapıyorum. Birebir olabilir, grup olabilir. En az 5 kişi toplanılabilirse hem şükür grubu kurabiliriz hem de Zoom üzerinden veya yüz yüze atölyeler yapabiliriz. Temmuz ayında. Bunların hepsi ama hepsi ücretsiz. Çünkü gerçekten ülkemiz yangınlarla boğuşuyor. Herkesin canı sıkkın, morali bozuk bir tık. Enerjimizi yükseltmeye yönelik çalışmalar yapmak her zaman bana ve sizlere iyi geliyor. Bunu çok deneyimledim. Muazzam güzel bir güne uyandım. Çok çok güzel, çok Temmuz ayının güzel sıcak günü. Ve Kaptanın Seyir Defteri bakalım bugün ne diyor? Kaptanın Seyir Defteri duygu ve düşüncelerimize dikkat ettiğimiz takdirde geldiği zaman olumlu ve olumsuz veya olumsuz. Çünkü olumlu ve olumsuz diye bir şey yok. İyi kötü diye bir şey yok. Hepimizin ona verdiği anlamlar farklı. Bir olaya ben acayip bir tepki gösteririm. Siz hiçbir tepki göstermezsiniz, sinirlenmezsiniz, öfkelenmezsiniz. Dolayısıyla iyi kötü, negatif, pozitif, çok çok göreceli kavramlar. Bunu bilmek çok güzel. Tepkilerimiz aslında manipülasyon şeklinde karşı tarafın bunu kullanmasına neden olan bir araç haline dönüşüyor. Farkında olalım, olmayalım. Eğer birisi sizi öfkelendiriyorsa, didikliyorsa, kızdırıyorsa sizi manipüle ediyor demektir. Ve siz de bunun karşılığında tetikleniyorsunuz, öfkeleniyorsunuz ve o karşı tarafın istediği enerjiyi veriyorsunuz aslında.
Yani bilinçli yapıyor karşı taraf. Biraz bilinçaltı, karşı tarafı da %100 suçlu bulmuyorum. O da bir boşluk görmüş sizde. O da kendi bilinçaltı kodlarıyla beraber o boşluğu kullanıyor. Yani biz de yapıyoruz. Bizden güçsüzlere biz de yapıyoruz tabii ki. Dolayısıyla farkına varıp tetiklenmelerimizi durdurursak, öfkelenmemizi durdurursak karşı tarafa hiçbir şey vermemiş oluruz. Ve karşı taraf da bunu yapmaktan vazgeçer. Çünkü bundan besleniyor. Bizlerin, senin, benim manipüle olmamızla besleniyor. Enerji çalmayla besleniyor. Enerji vampirliğiyle besleniyor. Dolayısıyla biz enerjimize sahip çıkmak durumundayız. Enerjimize sahip çıkmak için bir farkındalıklı olmamız, iki nefes egzersizleri yapmamız, üç bizim hayatımızda bize ne iyi geliyorsa, doğa yürüyüşü olabilir, bir fincan kahve olur, arkadaşlarımızla vakit geçirmek olabilir, bize iyi gelen arkadaşlarla, tekrar ediyorum, yaparak enerjimizi yükseltmeye yönelik çalışmalarda mutlaka ve mutlaka iradeli bir şekilde, adanmış bir şekilde her gün ama her gün bulunmamız lazım. Çünkü negatif zaten her gün enerjimizi düşürmeye uğraşıyor. Yani biz bugün çıkardık enerjimizi, yarına da yeter dememeliyiz. Çünkü yarın başka negatif enerjiler, haberler, kişiler hayatımıza giriyor. Bunlarla ilgili sorularınız olursa bekliyorum. Çok özlemişim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.